Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Estağfirullahel azim, estağfirullahel azim, estağfirullahel azim ellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh.
Esirgiyen ve bağışlayan Yüce Rabbimizin adıyla, hamd alemlerin Rabbi olan, her şeye hükmeden, her şeye kadir olan Yüce Rabbimize mahsustur. Salat ve selam alemlere rahmet olarak gönderilen sevgili Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin, ailesinin, ashabının ve bütün müminlerin üzerine olsun. Allah'ım, bugünün sabahında ellerimizi yüce dergahına açtık. Bizi kapından boş çevirme Allah'ım. Allah'ım, bilerek ve bilmeyerek işlediğimiz bütün günahlarımızdan, hatalarımızdan, kusurlarımızdan dolayı pişmanız. Rabbimiz, bizi af edecek olan ancak ve ancak sensin. Senden affını, merhametini, mağfiretini istiyoruz. Bizi af eyle, bizi bağışla Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bugün Kenzül Arş duasıyla sana niyaz ediyoruz. Ey Allah'ım, duama senin Rahman ve Rahim isminle başlıyorum. Besmele hürmetine duamı kabul eyle. Sen öyle bir Allahu Zülcelal'sın ki senden başka hiçbir ilah yoktur. Mülkün sahibi sensin. İyiyi kötüden, kötüyü iyiden, hakkı batıldan, batılı hakktan ayırt etme gücünü veren Rabbim. Ey kendisinden başka hiçbir ilah olmayan, mutlak hakimiyetin ve adaletin sahibi, bizim ve babalarımızın Rabbi, senden başkasını tanımıyoruz. Kulluğumuz ile ancak sana ibadet ediyoruz. Sana karşı olan görevlerimizi tam olarak yapamadık. Zalimlerden olduk. Bizi bağışla Rabbim. Sen teksin, hiçbir ortağın yoktur. Mülk senindir, övgü sana aittir. Öldüren, dirilten sensin. Ölmeyen diri sensin. Hayır senin elindedir. Varacağımız yer senin yüce huzurundur. Sen her şeye kadirsin. Bizi utandırma Rabbim. Senden yardım istiyoruz. Bize yardım eyle Allah'ım. Güç ve kuvvet ancak sana aittir. Bize güç ve kuvvet ihsan eyle ya Rabbi. Senden başka ilah tanımıyor, nimetlerine karşı şükrediyoruz. Şükrümüzü kabul buyur ya Rabbi.
Rabliğini ikrar etmek için senden başka bir ilah olmadığını tasdik ettik. Bu ikrar ile beni huzuruna al ya Rabbi. Şanın yüceliğini tenzih için seni tesbih ediyorum. Tesbihimi gösterişten koru ya Rabbi. Cebrail'in kanadında yazılı ismin hakkı için duamı reddetme ya Rabbi. Mikail'in kanadında yazılı ismi Celal'in hakkı için bizi kulluğuna kabul eyle. Ya Rabbi, Azrail'in eline yazılı ismi Celal'in hakkı için son nefeste çenemizi iman ile kapamayı nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım, İsrafil'in alnında ismi Celal'in hakkı için rızkımızı helalinden bol bereketli eyle. Ya Rabbi, münkir ve nekire güç veren ismi Celal'in hakkı için kabirde bize yardım eyle, doğru cevap vermeyi bize kolay eyle, nasip eyle ya Rabbi. Hak olan ismin ve kullarının sırları hürmetine beni kulluğundan bir lahza uzaklaştırma ya Rabbi. İslam'ı kemale ulaştırdığın ismi azamın hakkı için bizi ve evlatlarımızı İslam'ın istediği biçimde yaşat ya Rabbi. Cennetten dünyaya indirildiğinde Adem aleyhisselamın okuyup da tevbesi kabul buyurduğun ismi azamın hakkı için tevbelerimizi kabul eyle, bizi bağışla Allah'ım. Ya Rabbi, Şit aleyhisselamın okuduğu ismi azamın hakkı için bizi aziz eyle ya Rabbi. Arş-ı azamı taşıyabilmek için meleklerin okuduğu ismi azamın hakkı için bize güç ve ihsan eyle ya Rabbi. Allah'ım, Tevrat'ta, İncil'de, Zebur'da ve Kur'an'da yazılı olan ismi azamın hakkı için bizi Kur'an yolundan ayırma ya Rabbi. Kullarına merhamet ettiğin ismi azamın hakkı için bizi nefsimizle baş başa bırakma. Ya Rabbi, kelimelerini ihtiva eden ismi azamın hakkı için dileklerimizi kabul eyle. Ya Rabbi, İsmail aleyhisselamın okuyup da ateşi gül bahçesine çevirdiği ismi azamın hakkı için bizi cehennem narından azad eyle. Ya Rabbi, İsmail aleyhisselamın okuyup da kurban olmaktan kurtulduğu ismi azamın hakkı için dedikocuların şerrinden, Dedikoducuların şerrinden bizi muhafaza eyle. Ya Rabbi, İshak aleyhisselamın okuyup da duasını kabul buyurduğun İsmi Azam'ın hakkı için dileklerimizi, dualarımızı kabul eyle. Ya Rabbi, Hud aleyhisselamın okuduğu İsmi Azam hakkı için dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. İsma Yakup aleyhisselamın okuyup da gözünü açtığı, oğlu Yusuf aleyhisselamı kendisine kavuşturduğun İsmi Azam hakkı için dertlerimize derman ver. Ya Rabbi, Davud aleyhisselamı yeryüzüne halife yaptığın ve demiri elinde hamur haline getirdiğin İsmi Azam hakkı için rızkımıza bereket ihsan eyle. Verdiğin sonsuz nimetlere hakkıyla şükreden kullarından eyle bizleri. Ya Rabbel Alemin, alemlere rahmet olarak gönderdiğin sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hürmetine bütün dualarımızı kabul eyle. Bizi, bize hayırlı kapılar aç. Verdiğin sonsuz nimetlere hakkıyla şükreden kullarından eyle bizleri. Şu anda duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin her türlü hayırlı isteklerini ihsan eyle. Evlenmek üzere olan kardeşlerimize hayırlı güzel eşler ihsan eyle. Evli olan kardeşlerimizin yuvalarına huzur ve bereket ihsan eyle. Bütün şerlilerin şerrinden hepimizi muhafaza eyle. Allah'ım, hastalarımıza Şafi ismin hürmetine şifalar ihsan eyle. Borçlu olanlara kolay edalar ihsan eyle. Her türlü hatalarımızı, kusurlarımızı bağışla. Senin rızan doğrultusunda güzel bir ömür yaşayan kullarından eyle bizleri. Bizleri her türlü kötülüklerden, dünyanın bütün afetlerinden, ahiretin de bütün sıkıntılarından, meşakkatlerinden muhafaza eyle Allah'ım. Allah'ım, bütün dualarımızı dergah izzetinde kabul eyle. Rabbena teqabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim vehdina ve veffikna ilel hakki ve ila tariqin müstakim bibereketil Kur'anil azim ve bihurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena iğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.